Muçi bende var, Muçi bende yok editleri yapıyordunuz. Orospu çocukları ha? Ne oldu? Havalanıyordunuz, alay ediyordunuz. Ne oldu? Muçi bende yok, Muçi bende var. Dalga geçiyordunuz. Taşşak geçiyordunuz. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Kibirleniyordunuz, büyükleniyordunuz. Ne oldu? Gençler Birliği'nden Allah razı olsun. Gençler Birliği'ne helal olsun. Hiç kimsenin kibirlenmesine gerek yok. Öncelikle şunu söyleyeyim. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım Beşiktaş'la alakalı tahrik edici şeyler söylemişti. Ve Beşiktaş Samsunspor maçında penaltımız verilseydi biz Samsunspor maçında 3 puan alacaktık. O maçta bizim hakkımız yendi. Ve bizim maçtan sonra Samsunspor tepetaklak gitti. Avrupa'da birinci olarak böbürlenen Samsunspor 12.liğe düştü ve Süper Lig'de de henüz kazanabildiğini, 3 puan alabildiğini ben görmedim, duymadım bizim maçtan sonra. Aynı şekilde Gaziantepspor maçında offside'dan gol yedik ve Jota Silva'ya yapılan penaltımız Gaziantepspor maçında verilmedi. Ve yine 3 puanı gereksiz yere kaybettik. Sonra Burak Yılmaz teknik direktörlükten istifa etti, geri geldi falan. Sonra Başakşehir 5-1 çaktı Gaziantepspor'a. 2. Üçüncüsü Trabzonspor maçında da zaten hakkımızın yendiği o ortada birçok hakem yorumcuları, birçok taraftar gördü. Hatta şöyle söyleyeyim, normalde Beşiktaş'ı hiç kimse savunmaz. Bir Allah'ın kulu diğer takımlardan hiç kimse savunmaz. Hiçbir maçta savunmaz. Tabii Trabzonspor maçı hem Galatasaraylılar için hem Fenerbahçeliler için önemli olduğu için Fenerbahçeliler ve Galatasaraylılar Trabzonspor maçında Beşiktaş'ımızı savundu. İşte kırmızı kart olayı. Ya aynı pozisyon mesela Tammy Abraham'a da yapılıyor. Okay'a, 15 numaralı Okay'a kırmızı kart verilmiyor. Bilal Tore'nin yaptığı aynı pozisyon yapılıyor. Trabzonspor'a verilmiyor mesela. Verilmiyor. Sonra yine Trabzonspor maçı mıydı? Neyse başka maç herhalde. Rashica'ya dalmışlardı da. Şimdi yalan olmasın. <clears throat> Valla ben Trabzonspor kaybettiği için mutluyum. Gençler Birliği'ne de teşekkürler. Böyle kibirlenmeye, alaycılık yapmaya gerek yok. Gençler Birliği bizi de yendi. 2-1. 1-0'dan çevirdi. 2-1. Hak etti. Hak etti o maçı. Öyle ya da böyle. Hak etti yani sonuçta. Gençler Birliği'ni tebrik ediyorum.
Sonuçta İlhan Cavcav'ın mirasıdır Gençlerbirliği. Onu da söyleyeyim. Ya böyle kazandığın zaman, işte lider olduğun zaman veya 3 puan aldığın zaman böyle böbürlenmeye, diğerleriyle böyle alay etmeye gerek yok. Tabii ben ne kadar böyle söylesem de karşı taraf anlamayacak. Turuncu takım anlamayacak. Lacivert takım anlamayacak. Hani Beşiktaşlı duruşu diye bir şey var. Beşiktaşlı duruşu diye bir şey var. Onlar <laughs> anlamayacak. Üstün bu arada lacivert, ona güldüm. Bazen videolarda konuşurken aklıma bir şey geliyor ve ben gülüyorum. <laughs> Bazen işte adama bak, mimiklere bak, gülüyor bilmem ne. Öyle yorumlar da oluyor. Benim söylediğimin dışında. Ya diyorum ben öyle söylemedim. Diyor ki mimiklerin diyor. İnsanlar mimiklerime de dikkat ediyor. Yani turuncu takımla lacivert takım bir Beşiktaş olamaz. Beşiktaş olmasını da bekleyemeyiz. Zaten bu karakter gibi bir şey yani. Bir takım tuttuğun zaman bu karakterdir. Onu söyleyeyim. Yani biliyorsunuz Süleyman Seba döneminde futbolcular sevinecekken hani diğer rakip takım da var diye hani kupa aldığımız zaman sevinmeyin, hani saygısızlık olmasın denilmiş. Yani Beşiktaşlı duruşu diye bir gerçek var. Beşiktaşlı adam dürüsttür. Tamam mı? İçi dışı birdir. Sergen Yalçın da öyle. İçi dışı bir ve Sergen Yalçın'dan da Allah razı olsun. Şöyle söyleyeyim. Beşiktaş basında olumlu ya da olumsuz bu kadar konuşuluyorsa bence bunun %70 payı Sergen Yalçın'dır. Sergen Yalçın'ın ağzından çıkan her kelime olay olabiliyor, konuşulabiliyor. Bu olumlu anlamda da var, olumsuz anlamda da var. Geçen basın toplantısı yapıyor ve şey diyor, ya konuşmuyor diyorum, anlamıyor musunuz falan. Mesela o kısmını alıp gençler ses akımı yapmış mesela. Gençler seviyor yani Sergen Yalçın'ın seslerini kullanmayı seviyor. Adam bir şekilde gündem oluyor. Yani yaptığı hatalarla da yaptığı güzelliklerle de bir şekilde gündem olmayı başarıyor. Gündem olmak için ekstra çaba sarf ediyor mu bilmiyorum. Hani yani gündem olmak için mi böyle böyle yapıyor? Yoksa kendi içinden geldiği gibi olduğu için mi böyle? Bir de aklıma bir şey daha geldi. Onu da söyleyeyim de o da benimle alakalı. Özellikle TikTok canlı yayınlarına başladığımdan beri beni de Sergen Yalçın'a benzetiyorlar da ben Sergen Yalçın'a benzediğimi düşünmüyorum. Ben düşünmüyorum en azından ama benzetenler var. Belki andırıyorumdur. Şöyle karşıdan simam belki andırıyordur. Ben benzediğimi düşünmüyorum.
Biraz daha böyle üniversite yıllarımda daha zayıftım. O dönemler Tümer Metin'e benzetiyorlardı. Bir de üniversitenin birinci yılı Piyanist filmi vardı. İzlediniz mi bilmiyorum. Almanya'da geçen soykırımla alakalı Piyanist film var. Oradaki adama da benzetiyorlardı işte o zayıf dönemimde. Ama son dönemlerde Sergen Yalçın'a benzetilmek benim için gurur verici. Onu da söyleyeyim. Yani sonuçta futbol olarak yani top zirvelerde yani onu söyleyebilirim. Ya bir de şöyle bir şey var tabii Sergen Yalçın'ın futbolculuğuyla alakalı. Gerçekten futbol oynamış insanlar onun futbolunu beğenir. Hayatı boyunca işte futbol oynamamış, ne bileyim halı sahaya gitmemiş ya da lisans çıkartmamış insanlar. Yani hayatı boyunca hiç futbol oynamamış insanlar Sergen Yalçın'ın futbolunu beğenmeyebilir ya da basit görebilir ama birisi futbol oynadıktan sonra, oynamaya çalıştıktan sonra o zaman ha ulan Sergen Yalçın nasıl yapmış bunları falan dersin. Yani izle böyle maçlarını izle. Yani pasları var mesela. Sergen Yalçın pasları, Sergen Yalçın'ın skills var işte. Sergen Yalçın golleri. Onlara baktığın zaman gerçekten zor. Onu da söyleyeyim. Ha bir şey daha söyleyeyim. Böyle konu konuyu açtı ama yani şimdi Sergen Yalçın'ın yetenekli olması ayrı bir şey. Kariyerinin olması ayrı bir şey. Bazen biz veya bazıları veya birçok kişi Sergen Yalçın'ın yeteneğini överken işte hani Sergen Yalçın çok yetenekliydi dediğimiz zaman şey diyorlar. Olur mu ya, Hasan Şaş Ballon d'Or'a aday gösterildi. Arda Turan'daki kariyer kimsede yok. İyi de Sergen Yalçın'da zaten kariyer var diyen yok ki. Zaten herkes şunu söylüyor. Yarım kalmış bir hikaye gibi ya zaten. Yani mal olmanıza gerek yok bu kadar. Yani mal olmaya gerek yok. Zaten adam koşsaydım Barcelona'da oynardım falan diyor. Ya da Bayern Münih'ten teklif gelmiş ve araştırmışlar, almamışlar. O da şey, Matthäus'un sağına atıp solundan geçmişti Alman milli takımında. O yüzden yani onu söyleyeyim. Yani yetenekli olmakla kariyer bambaşka şeyler. Yani insanlar tabii sözcüklerin ne anlama geldiğini, aynı şekilde <laughs> kelimelerin ne anlama geldiğini, kelimeyle sözcük aynı şey gerçi de, belki de değildir. Aynı şey değildir belki de. Biz aynı sanıyoruzdur. İnsanlar bilmiyor neyin ne anlama geldiğini. Ama gerçekten böyle futbolu hani oynadığı zaman, hani sağlığı yerindeyken Sergen, kondisyonu yerindeyken Çok iyiydi. Onu söyleyeyim. Çok çok iyiydi. Yani dünya futbol tarihinde gelmiş geçmiş 5 tane yetenek seçsem ben bunlardan bir tanesi mutlaka Sergen Yalçın olurdu. Biri de yine yetenek olarak hani kariyeri olmamış Ronaldinho'yu seçerdim mesela. Diğeri de muhakkak Nazario de Souza Ronaldo olurdu. Bunu da alırdım. Nazario de Souza Ronaldo, Ronaldinho, Sergen Yalçın. Bu üçünü alırdım. 4 ile 5 kim olurdu? Yalnız Zinedine Zidane da şiir gibi futbol oynayan bir insandı. Tabii insanlar istatistiklere bakıyor. Hani orta sahada bir çalım atmıştır, bir top kapmıştır, ara pası atmıştır. Onları çok görmüyor. Hani gol var mı, asist var mı bir şeylere bakıyor ama bazı şeyler de bambaşka. Onu da söyleyeyim. Neyse, selamlar.